Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle Lichess nokta org üzerinde üç dakikalık birkaç tane oyun oynayacağız. Yani aslında tam sayı vermek gerekirse beş tane oyun oynayacağız. Ee, uzun süredir oynamadığımız için belki e, formu yakalamak için ısınmak gerekebilir. Evet, rakip at H beş istiyor olabilir diye böyle oynadım. Rook. E, Londra sistemini oynuyoruz fakat rakibimiz çok esnek bir e, kurulum tercih etti. Yani bu demek oluyor ki e, pek çok şey olabilir. <laughs> Merkezde E dört oynayabiliriz örneğin. Londra sisteminde normalde çok kolay yapamadığınız bir şey. Vezir E iki alırsa piyon alacağım. Ve pozisyon kirpiye benziyor aslında. E, kirpi yapısını andırıyor. Hatta A dört A beş yapayım. Ve belki A altı oynarım. Rakip fil, rakibin vezir gideceğini varsayarsak e, sıkıntı yaşayabilir. Şimdi alırsa at C dört oynayacağım. Evet, rakibim ilginç bir şey yapıyor. O yüzden anlamaya çalışayım istedim. At C dört, at D altı almak amacıyla oynayabilirim. Kale E bir oynayayım. Bakalım ne yapacak, merak ediyorum. Çünkü vezir A sekiz oynama fikriyle genelde yapıyorlar bunu ama at C dört oynayacağım o zaman. Ve e, piyonu sürmek zorunda kalabilir. Evet, farklı bir dizilim tercih etti ama bunun onun için en iyisi olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü yine aynı fikir olacak birazdan. Hatta belki direkt oynamalıydım çünkü rakibin e, piyonu açmazdaydı. Şimdi filini oradan çekip piyonu korumaya çalışacak. Bense e, şu an istiyorum. Bense belki şah kanadında ilerlemeye çalışabilirim. A altı mı A alır B mi? Belki önemli bir karar olabilir. Ama pratik oynamak zorundayım. Atı belki böyle oynayacağım. O da az önce benim gösterdiğim fikirle oynamaya çalışabilir. Yani e, kalite uymasaydı öyle oynayabilirdi. Bir daha at C dört oynasak. Vezir C'ye de oynayacak herhalde. Hmm. Evet, peki. O piyonu almak istemiyorum. B beş at A beş oynayacağım. Biraz basit oynamak zorundayım çünkü rakibin istediği şey karışıklık olacağı için ben karışmasını istemiyorum çok fazla. <laughs> Ee, evet, filimizi birazcık daha etkin bir kareye gelmek isteyebiliriz. Lakin rakibimiz böyle oynadı. Peki vezir E üç. Fil H altıyı kesmek istedim ilk etapta. Piyano da alabilirim bu arada.
Kalite fazlayız. Taş değişimleri yapmamız lazım. Keşke atımı D beş karesine koyabilsem diye hayıflanıyorum bir yandan. Kaleleri A dikeyinde çiftlemeye çalışabiliriz. Biraz yavaş bir plan olmakla birlikte çok kötü görünmüyor. Yani ısınmak için iyi bir başlangıç olabilir. Bakalım. Rakibimiz bizim için ne hazırlayacak? Evet, kalesini F altıya mı getirmeye çalışıyor? Tam neyse, ben tam göremedim, o yüzden az önce söylediğim fikirlerden bir tanesine yaslanmaya çalışayım. Alırsa belki piyonla alırım. Fil H altıyı kesme fikriyle. Bu arada belki B beş at A beşten sonra veziri A dikeyine getirip <laughs> yani açmaz yaratabilir ama e, yine de kale A bir yapıyorum ve fil sıkışıyor. Taş değişimlerinde başarılı oluyorum. Evet, rakibim e, B beş oynamaya çalışıyor sanırım hala. Ya da çalışmıyor, tam emin değilim. Kale A yedi. Vezir bir yere gelmiyor gibi düşünmüştüm ama göreceğiz. Tam anlayamadım. Alırsam Alırsam F dört oynayacak herhalde. Vezir E iki, vezir G beş, at F üç. Bunu almak istiyorum aslında ama şu an göremedim nasıl alacağımı. At F üç. He, düşüncem böyle ilerliyordu. Az önce söylediğim varyant böyle gidiyordu yani. Aa, at G beş, at E iki. Şah F bir, at G altı. Evet, bunu iyi oynamadım. O yüzden birazcık zamanı denetleyerek oynamam lazım. O da bunu iyi oynayamadı. Vezir F beş. Hem bunu hem bunu hem de burayı koruyabildiğim için problem yok. Evet, kazanç pozisyonu olması lazım artık. Kaleye bir. Pek çok şekilde kazanabiliyorum. Bu şekilde. Yani çok rakibe karşı oyun vermeden oynayayım istedim ama o kadar kolay olmadı.
Evet, burada tabii ki <laughs> tabii ki rakibin zamanını oynadım ama e, kazanç pozisyonunda rakibin zamanına bakmadan oynasam yanlış olurdu herhalde. <laughs> Direkt kazanmaya çalışsaydım. Evet, yeni oyun aratırken bir yandan skoru düzeltelim. Umuyorum beş tane oyun oynayabiliriz. Ee, Lichess server'ı sıkıntı yaşadığından beri sanıyorum. Evet, Londra sistemiyle başladık. Londra sistemiyle devam edelim. Rakip izin verirse. Aslında keşke Şahint gibi bir şeye karşı Londra sistemi oynamasaydım. Çünkü daha e, daha iyi sistemler oynanabilirdi. Peki. Filimizi kaçacağız. Sonra çünkü bu fil hamlesi direkt oynanabiliyor galiba. Şimdi hamle sıralamasını tam bilmemekle birlikte alıp alıp alırsam at E beş. Piyon feda ediyor. Belki de bu piyon fedası zaten var ama ben bilmiyorum. Alıp alıp. Hmm. Peki. Evet, varmış bu piyon fedası çünkü e, benim aşina olduğum bir şey değil. B ikideki piyon baskı altında olduğu için böyle oynayabiliyor. <clears throat> Hmm. Bu şekilde bir piyon fedası yaptı. Alırsam bunu alacak. Sonra bunu alabildiği için sorun olmayacak onun için. Peki. Alırsa atla almak belki iyi olabilir. Tam bundan da emin değilim. En azından E dört fikirlerinden kaçmış oldum. Ama pozisyon e, standart bir hal henüz almadı. Çünkü hala dinamikler var. Gördüğünüz gibi bir takım e, tehditler var. Evet, şimdi birazcık daha stabil hal aldı. Ve filmimiz, Londra filmimiz şu an çok mutlu değil. Ama bu film mutlu olursa rakibin fili de aynı şekilde mutlu olacak. O yüzden <clears throat> o yüzden dikkatli olmam lazım. At B dört gibi şeyler belki yapmaya çalışabilir. Ama henüz bir şey yok at B dörtten çekinecek. At E dört olabilir. Ee, at E dört direkt C dört oynasam sonra at E dört yapsam. Evet, rakip bu olanağa izin verdiyse yapalım. Sonra at E dört yapalım. Ve atı C beşe zıplamak isteyerek geldiğim için belki ekstra bir getirisi olabilir bunun. Rakip kareleri çiftlemek istiyor. Tabi şu anda yaparsa çatal yiyebilir.
Daha doğrusu gelebiliyor sonuç çatal bir şey ifade etmiyor ama vezir C dört alıyor en sonunda. Problem olmuyor galiba ama onu tercih etmedi. Daha pasif oynamayı tercih etti. Kale D bir. Tekrar vezir E altı gelecek galiba. Ancak bu bana e, açık dikeyde oynama şansı verir mi acaba? Kale D beş mesela. At B dört oynuyor gerçi. Kale D beş çok da süper bir hamle değil. At B dört, at A iki. Onun için riskli olabilir ama at B dördü kaçırdım. Keşke bu kadar rahat izin vermeseydim. Peki şimdi alabilir. Şimdi izin veriyorum çünkü at çok pasif pozisyon alacak. Benim atımın konumu da ziyadesiyle iyi olacak. Belki A üç oynamak yerine at C üç de oynayabilirdim. Ama bakalım. Vezir C dört oynamayı tasarlıyorum. O yüzden belki yani vezir A altı ya da o yüzden belki daha dikkatli olması gerekebilir diye düşünmüştüm ama öyle oynamadı. Vezir A altı. Peki oynayalım bakalım. Sonuçta atımız şu an güzel duruyor ve kovalamaya çalışırsa şah pozisyonu zayıflayacak. Örneğin şah çekebilirim. Hmm, ilginç. Burada artık hesap yapmaya başlanabilir belki. D altı olabilir. Vezir. Peki çok zorlamayalım çünkü bir şey göremedim. Ama şu anda ee, bir baskım var. Her ne kadar B dört bir şey kazanmıyor olsa da D beş karesi için atın olması iyi bir şey. Öte yandan D dikeyinde geçer yap yapmak başka güzel bir şey. Alırsam at D sekiz kapatıyor en sonunda. Bir şey kazanabiliyor muyum? At D beş. Vezir E sekiz. Peki. Göremedim. Vezir C sekiz, at D sekiz, at D beş. Vezir D altı. D beş vezir D altı oynuyor. Bunu kaçırmamalıydım bence. Evet, belki D piyonu tutmaya çalışmak daha iyi olabilirdi. Şimdi F üç. Daha sonra fili dönmeye çalışma fikriyle oynayacağım. Peki. At E altı oynayacak belki. Evet, şimdi at D beş belki daha iyi olabilir. Vezir B yedi fikrinden ötürü vezir D altıya sağlam bir cevap verebiliyorum. Değişebilirim. Ancak daha sağlam seçeneklerim var. Bunun gibi. Vezirle şah çekip E beşe alsam bir şey vermiyor galiba. Peki burası e, burası iyi pozisyon olduğu için Şimdi bu hamleyi yapıp fil B dört isteyebilirim. Evet, görmedi. Evet, güzel bir partiydi aslında. Londra sistemi için önemli olabilir. Ancak analiz yapmayacağız. ikide iki. Hadi bakalım. Umuyorum hep böyle gider. Raporça'da hep kendimden düşük reytinglerle oynuyormuşum gibi bir durum oldu. Peki İskandinav savunmasını oynayalım. Ee, son zamanlarda bunu deniyorum pratik bulduğum için. At F altı, D dört belki. Evet, Carlsen B altı oynamıştı. Ben de oynayacağım. Vezir D yedi. Filini B yediden çıkmak istiyor. O yapıyorsa bir bildiği vardır. Ee, E altı. At B beş M, at D beş M, at, e, at B beş M, at A altı var. Fil D altı oynanabilir. Evet, şimdi fil F, fil F dördü kesmek için böyle oynasam mı oynamasam mı diye düşünüyorum. Ancak çok bir lüzum göremedim. At E dört. Peki. Kesmek istiyorum dedi. Değişsin, at C altı oynasam. E belki ben de uzun rok yapabilirim. Şahımı esnek tutmamın bir gerekçesi var. C üç ile belki pozisyonunu perçinleyebilir. Vezir G üç ile çatal atmayı deneyebilir. Evet, Vezir G üç biraz maceracı olabilir ama bu daha maceracı bir hamle. E, at B dört oynarsam Vezir C üç mü oynamak istiyor? Hayır. Vezir G üç mü oynamak istiyor? Belki. Peki, göremedim at B dörde ne yapmaya çalıştığını. Vezir G üçmüş. Tahminimiz doğru. Vezir A dört oynarsam ne yapacak? Fil D üç mü oynayacak yoksa başka bir şey mi? Ee, fil D beş de alabilirim bu arada. Neyse, vezir A dört fena görünmedi gözüme. C iki istiyorum. A iki istiyorum. Fil D beş istiyorum. Vezir G üçlere rok atabilirim. Vezir G yedilere uzun rok atabilirim. Güvenlik sınırını henüz aşmış değilim. Evet, şimdi. Şimdi alıp vezirleri kesip geri dönsem, D altıya alsam ee, ya da daha iyi bir şey olabilir mi? Vezirle alsam bir farkı var mı? Fil D beş de en son alabiliyorum. Alıp basitçe. Evet, bunlar seç- seçenekler ama hangisinin en iyisi olduğunu anlamak kolay değil. Alsak alsak, alsam alsam, sonra fil D beş bir daha alsam. Çok mu açgözlü olurum? Alalım. Sonra alalım. Rakibim gitti ama e, alıp alıp daha sonra fil D beş almayı düşünmüştüm. Atı istediğim için. Ve Yani bilmiyorum. Bu, bunu da böyle, böyle de oynayabiliriz. Bu da taş kazanıyor sanırım. Böyle alsam. Yani hangisinin en iyi olduğunu anlamak o kadar kolay değil gerçekten. Çünkü güvenli de oynamak istiyoruz tabii ki. Evet, bu daha güvenli geldi gözüme çünkü zaman kaybetmem gerekiyor. Fil B beş şah çekerse C altı oynayacağım. Evet. Kale D beş alabilir. Şah D yedi olabilir. Şah D yedi, at F yedi, kale. Ha, atımı çıkamıyorum. Peki. Böyle oynayalım. Ters renkli pozisyon sıkıntı yaratabilir mi diye merak ettim doğrusu. Fil G iki de alabiliyorum ama çok fazla gelişimde geri kalmak istemiyorum da. Peki A beş oynayalım. Şah D yedi oynayacağım sonra. B dört. Gelirse fil C altı var. Evet, taş çıkmadan kazanabilirim belki. <laughs> Evet, böyle alsam çok çirkin görünüyor piyonlar ama çok az zamanım kaldı. Bu iyi bir şey değil. Çiftlemek istiyoruz. Yani rakibim bence iyi oynuyor. Çünkü ee, zaman problemi. Kale C bir son tuzak. Değilse böyle oynayacağım. Bunu kaybedersem biraz üzülebilirim. Az öncekilerin aksine bu gayet güzel görünüyor. Az öncekiler şüpheliydi. H üç mü oynayacak? Yani evet. Dominant bir pozisyon elde ettik. Ters renkli fillerin oynanmasına izin vermemem lazım. O yüzden şahla rahatsız edeceğim. Belki daha çabuk kazançlar da vardır ama ben göremiyorum. Alalım. Alırsam at ediyorum. Evet, artık kaleleri de değişmek çok sıkıntı değil. Şu anda piyonu da koruyamıyor. Hatta öyle yapayım. Ee, kaleleri de değişeyim diye düşünmüştüm ama rakibim terk etti. üçte üç gidiyoruz. İlginç. Hatta üçte üç yazsam daha iyi ama neyse beşte üç yazıyorum <laughs> sanki. Neyse üçte üç yazmak daha doğru. Evet, doğrusunu düzeltelim. Evet, yeni rakip arayalım kendimize. Ee, yine iki bin dört yüz ratingli bir oyuncu geldi. Hedefimiz iki bin altı yüz ama yani bu şekilde rakiplerden azar azar alarak <laughs> çok hızlı gidemeyiz gibi görünüyor. Fil G dört oynayayım peki. At C altı. Hatta uzun rok atacağım bu sefer. Başımıza bir şey gelmeyecekse.
E beş. Peki. Biraz riskli bir karar. Hatta böyle de oynasam iyice ilginç olabilir. Ama oynamayacağım. Flash beş oynayayım. <laughs> Biraz daha e, sakin oynamaya çalışalım. Peki alıp vezir D yedi oynayabilirim. Ya da almadan fil G altı çekebilirim. Ki öyle oynayayım, daha güvenli olsun. <laughs> Güvenli kelimesi bugünün mottosu. At E dört dönmek için at G beş gelmiş olduğundan. Şimdi benim H altı ile onu kovalamamı bekliyor büyük ihtimalle. Peki o kovalamayıp böyle gelsem alıp at B beş mi gelecek? Çok zannetmiyorum. Evet, İskandinav savunmasında aslında e, siyahların genelde çok çekinmediği e, sistemler. Beyaz gördüğünüz gibi D üç piyonunu e, orada bulundurarak oynamaya çalışıyor. Çok korkutucu değil. Peki. At E dört gelirse ne yapacağımı tam bilmiyorum açıkçası. Önce bunu alsam. Peki bakalım neyle alacak, merak ediyorum. Atla alırsa çünkü filini alıp fil çiftiyle oynamaya çalışabilirim. Bunun hoşuma gitme sebebi ee, yani çok önemli bir sebebi yok ama alan üstünlüğüm var. Ve şah kanadında piyon çoğunluğum var. Daha sonra rahat bir gelişimi sürdürebilirim. Fil A yediye B altı var tabii ki. Rakibim almak istiyorsa biraz dikkatli oynamalı. Peki alırsam ne oynayacak acaba? Gelişimde bu kadar geriyken bunu almak doğru olabilir mi? Ondan da çok emin olamıyorum tabii ki. Çünkü vezir B beş geliyor. Peki şahımızı kaçalım bakalım ne olacak. Alabilirdim aslında ama e, fil çiftini vermek demek oluyor. Ben F beş yapmak istiyorum. O da at C beş gelmek istiyor galiba. At C beş sonra B beş yapmaya çalışıyor. Evet. Ee, B beş oynayabiliyor şu anda. Fakat B beş vezir F altı ya da B beş vezir D beş olabilir. Vezirin nerede daha iyi durduğundan çok emin olamadım. Vezir E sekiz de olabilir. Vezir F altı. Peki. Şimdi F dört oynayıp almak istiyorum. Belki kale B bir gelip at altı feda etmeye çalışabilir. Ama vezirini getiremiyorsa bu onun için hemen mat demek değil. Peki F dörde taş feda etmek zorunda. At altı şah kaçsak fil A yedi alacak. B altı. B altı vezir A altı. Kale B sekiz şah D yedi. Peki. Böyle geleceğim. Fil A yediyi alacağım. Alırsa vezir A altı alacağım. Kale B sekiz şah D yedi, bir şey göremedim. Ee, Evet. Bir şey göremedim. Vezir E beş alsa da bir şey olmuyor. Böyle alacağım. Şah D yedi. Vezir G dört. Şah. Aa, vezir G dört var direkt. Wow. Direkt vezir G dördü kaçırdım. Ve mat oldum. Evet. Ah. dörtte üç. <laughs> Çok yanlış. Yanlış karar. Vezir G dört. Kale B sekiz, vezir G dört hesapladım. Direkt vezir G dört hesaplamadım ya. Tüh. Son oyun. <laughs> Evet. Bir e, ulusal usta ve bir Londra sistemi daha oynayalım. Londra sistemi açılışta en azından çok büyük zaman kay- kaybetmeden oynamayı vaat ediyor. Yani e, biraz ezber hamleler yapıyorsunuz işin aslı. H üç oynayalım. Rakip E beş karesini elimizden aldığı zaman. Şimdi at C dört oynarsam vezir C yedi oynuyor değil mi? Ekstra bir şey var mı diye bakınıyorum da. Ekstra bir şey göremedim. C üç oynayalım. Vezir E iki oynayacağım. Rakip B beş oynamak istiyordu. O yüzden bir kere durdurdum. Alırsa E D vurmak istiyorum. Almazsa belki kendim E dört oynayabilirim. Evet, Londra sisteminde aslında standart fikirler. Belki kale E bir ile devam. Vezir C sekiz, fil C altı mı oynamak istiyor acaba? Peki bir tane tempo kazanabilirim belki. Ee, çünkü D altı istiyorum. Vezir C yedi oynaması lazım. Evet. E dört. E dört. Kale A C bir, F C bir. Rakibi korkutabilir miyim acaba diye bakıyorum ama B beş oynamak istiyor galiba. <laughs> Korkutabilir miyim derken? Ee, öyle korkutma değil tabi. E dört, E dört, D beş. D beş oynayamıyor ki açmazda. Yani B beş oynadı. Şimdilik dokunmuyoruz. B dört. Ben de sürebilirim. Böyle de alabilirim. Bu benim için niye kötü olsun ki? Tabii. Kale F C bir. Vezir ile ilgili bir takım problemler yaşayacak gibi görünüyor. O at C dördü kaçırdım ya. Çok kötü oynadım. At C dört direkt kazanıyordu. Evet, bu hoşuma gitmedi hiç. C yedi. Peki at C dördü kaçırdıktan sonra doğrusunu isterseniz e, insan çok emin olamıyor oyunundan. Fil D sekiz, bir de üzerine böyle bir şey mi kaçırdım acaba? Ben de D altı istiyorum bu arada. A beş alırsa D altıyı alırım. Peki Evet, az önceki parti buna hayli benziyor. Hatırlayacaksınız. Taş pozisyonları olarak. Çünkü Londra sisteminde bazı şeyler standart olarak düşünülebilir. Vezir E üç oynayamıyorum çünkü E dört piyonum boşta. Alabiliyor muyum? Aldığım zaman bir şey oluyor mu? Göremedim. Oluyorsa bile. Ee, at E beş, kale beş, file beş, vezir E beş. Aşağıda bir takım taşlar rahatsız edilebilir görünüyor ama bulamadım yöntemini. Peki kaleyi böyle gelsem E dörde alsa, fille alsam, vezirle alsa. En son at D altı yapıyorum. Belki rakibi korkutabiliriz. Ama yani ne ara iki dakika geçti anlayamadım bile. Yani bunu ısınma kabul etmemizin sebebi bu zaten. <laughs> Çünkü görünen o ki e, hesap yaparak oynamak gerçekten çok zor. Bir süre pratik yapmadıysanız hele. Evet, vezir C beş, B üç. Biraz sağlam oynayayım birkaç hamle. Fil G üç, fil H dört belki. Şahıma da delik açmış oldum böylece. Peki at D altıya izin verdi. Fil H dört. G beş, at F beş olabilir. Hemen değil tabi. Şimdi at F beş istiyoruz. Peki. Şimdi at F beş oynasam halımız nice olur. Ya burası o kadar kötü olmamalı. Çünkü fil çiftim de var. Kesin baskı var yani. Ama bakalım oldurabilecek miyiz? Fil D üç, fil C dört, vezir F beş. Bir sürü güzel hamle var. Kale D yedi oynayacak herhalde. Yani kötü oynadım. Niye A altıyı almıyorum mesela, o da ayrı bir sorun. E dördü boşta bıraktım. Peki ver diyelim bunu. Taşımız boşta ama biz de bir şey istiyoruz. At D altı ver diyelim. Vezir boşta olduğu için filimizi alamıyor. Maalesef telefonumuzun sesi açık kalmış. Her şeye rağmen sesini kısabilirim rahatsız etmesin diye. Veziri bir yerlere oynayacak gibi düşündüm ama öyle yapmadı. Taş feda etti. Bunu kazanabilir miyim acaba bu kadar zamanda? Hadi bakalım. Her şeyi beyaz kareye koyarsak en azından rakibin numara yapmasına izin vermemiş oluruz. Evet, iyi bir yıldırımcıya karşı bakalım ne yapabileceğiz. Evet, hiçbir şey yapamadık. <laughs> Çünkü iki film atını ben bu kadar zamanda hayatta yapamam herhalde.
Aa, film boşta kaldı. <laughs> Çok iyi. Ama güzel oyunlardı. Londra sisteminde bana kalırsa e, ders niteliği taşıyabilecek oyunlardı. Çünkü e, kazanç pozisyonlar da elde ettik. Şimdi bunları uzun uzun analiz etmek tabii ki hepimizin ev ödevi olacak. Daha doğrusu kendi oyunlarımızı analiz etmek e, hepimizin ev ödevi olacak, öyle söyleyeyim. Evet, biraz ara vermiş oldum, uzun bir ara vermiş oldum ama en azından e, birkaç ısınma oyunuyla tekrar geri döndük. iki bin altı yüz hedefimize çok da yaklaşamadık yine. beşte üç buçuk yaptım ama kaç rating kazandım bilmiyorum, bakayım. E, beş puan almışım. Yani beşte üç yaparak beş puan alabilmişim. Dolayısıyla iki bin altı yüz e, yapabilmek istiyorsak çok uğraşmamız lazım. Ama biz bunu bilincindeyiz zaten. Satranç çalışmamızın tüm e, amacı bu. E, yavaş ama etkili ilerlemek istiyoruz. Evet arkadaşlar, umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğeni butonunu kullanın arkadaşlar. Çünkü videolarımız çok beğenilmiyor. Ya da çok beğeniliyorsa bile çok ifade edilmiyor. Ee, bir sitem gönderiyorum. Eğer çok beğenilirse ben de daha çok motive olurum. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.